Arkadaşlar, Love Roleplay izlemeden önce sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Artık Kick'te hemen hemen her gün akşam canlı yayın açıyorum. Aynı bu şekilde sunucuları eleştiriyorum. Love sunuculardan nasıl uzak durabilirsiniz? Size bunlara <laughs> hakkında bilgi veriyorum. Sizlerle beraber saatlerce roleplay yapıyoruz. Ve takıldığımız şu an çok güzel de bir sunucu var. Letra Roleplay. Sizler de çıkıp hem Letra'ya gelebilirsiniz hem aynı zamanda farklı sunuculara da girip test ediyoruz sizlerle beraber. Açıklama kısmında Kick'in linki de mevcut. Katılabilirsiniz sizler de bizlere. Buyur kardeşim benim. Ruh hastası mısınız be amına koyayım? Seni bir daha uyarmayacağım ha, bak sana söylüyorum. Patronunuz kim abi sizin? Yaptığınızı biliyorsanız o zaman hesabını da vereceksiniz. Size etek giydirip gezdirteceğim ben sizi. Abinizi ne yapıyorum iyi izleyin bu saatten sonra.
He.
Herkese selam Janitor'lar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber RİA Roleplay'di yanlış hatırlamıyorsak. Aynen RİA Roleplay'deymişiz. Bu sunucuyu biraz ses edeceğiz. Non whitelist yani nasıl rol dönüyor tam olarak bilmiyorum. Zamanında buraya da girmişim. Cemalettin Sarıkaya diye bu tarzda bir karakter açmışım. Kral merhaba kral. Kral. Eniştek yerleri bir oraya gidip sosyalleşmemiz lazım.
Efendim.
Kral bir aracım varsa sana zahmet beni bu şehrin en işlek noktasına bırakma. Senin ananı en işlek noktasına.
Gel ben de oraya gidiyorum.
Kral nereyi en işlek yer?
Liman var, balık tutma yeri. Genelde orası işlek oluyor.
Sosyalleşiyor mu insanlar orada?
Evet, genelde zaten oraya geliyor millet.
Arkadaşlar açık konuşayım, FPS konusunda ciddi bir sıkıntı var sunucuda.
Oraya gidelim. Hem orada para da kazanırsın hem sohbet muhabbet de edersin.
Bilginiz olsun. Öyle mi? Tamam kral. Orada böyle bir iki tane salak bulduk mu sohbet edecek. Bizim iş tamamdır.
<laughs> Aynen öyle.
Araba senin mi?
Evet, araba benim.
Ha, ne işle uğraşıyorsun dayıcım?
Mekanik ya ben.
Ha, mekanikte çalışıyor musun? Mekanik mi senin direkt yekten?
Mekanikte çalışıyorum. Bir abimin mekaniği tanıdık.
Anladım kral.
Sağ olsun aldığı yanına ekmek verdi, öyle çalışıyoruz.
Allah razı olsun baba ondan. Allah razı olsun.
Vallahi
O abimiz de olmasaymış sen aç kalacakmışsın.
harbi öyle bu arada. O arabayı zaten o hediye etti.
Vay canına. FPS var ya onun sikeyim.
Ayağım.
Burası yıllar önce de böyleydi, hala böyle orası ya. Onu çaresi yok.
Vallahi ya yolları bir düzeltemediler.
Evet farkındayım. Ben burayı hatırlarım. Burada benim videom da var herhalde ya. Kral ben şöyle ineyim. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ne demek, ben de gidiyorum zaten.
Thank you. Gel gel. Telefon numaran ne bu arada?
Reis telefonum yok ya.
Ha, sağlık olsun kralım.
Çaldırdım da.
Sağlık olsun. Kral merhaba.
Merhaba.
Yanlış anlama ama dilenci değilim. Bir 10.000 dolarım var mı?
Kral ben de para kasıyorum ya. Araba alacağım kendim.
En pahalı araba ne en ucuz araba ne kadar şehirde?
4 galiba.
1 milyon dolar.
4000. Birem mi?
Hı hı.
Aynen.
Ya 1 milyon değil ya.
Siktir amına koyayım ya. Bu da bizi sikecek.
Kanka 200 220 bin dolar şey yap da İtalya var bak güzel gidiyor.
İtalya değil de bana böyle ayağımı yerden kessin, geren geren gitsin. 99 dolar, 1000 dolar param var.
Kanka balık tutsan yarım saatte 200 bin dolar toplarsın bu arada.
Ya benim öyle bir vaktim yok biliyor musun ya. Buyurun doktor bey. Doktor bey buyur.
Var var.
Ne var?
Var var.
Ne para var?
Neyi var?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım abi?
Elim beline gitti gibi gördüm ama.
Yanlış görüyorsunuz doktor bey.
Pantolonumu düzelttim abi.
Siz duruyorsunuz duruyorsunuz boş boş konuşuyorsunuz doktor bey. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Bana mı diyorsun?
Evet, adam ne yaptı doktor bey? Siz kendi kendinize bir havalar bir havalar sanki bir alana bir bedava misali.
Bro, bro.
Buyur kardeşim benim.
Where is the going market?
Aa, okey markette.
Ya yürü.
Lan mal doktor. Gene mi sen geldin?
Okay, market.
Otizm mi doktor?
Where are you going market?
Arkadaşlar hakaret etmeyin. Bunlar rol
Ha?
Otizmli doktor.
yapma amacında değil ya. Şuradan bir araba çalalım bari biz de, ne bileyim. Çalabiliyor muyuz ki acaba? Bu bizim adamın getirdiği araba mı değil? Doktorun arabası. Ya çok trole girmez mi bunu çalarsak? Beni bir galeriye atar mısın ya? Bisiklet de olsa alayım ya.
Gel atayım gel.
Ha, bu değil miydi kral? Ha pardon, özür dilerim. Arabayı buraya nasıl soktun kralım ya?
Biri vurmuş.
Ha, araba bende orada gözüküyordu. Ya ne kadar boş adam var bu şehirde ya. Hep böyle mi?
Şeydekiler çoğu genç.
Aşırı genç. Tam bilmiyorlar şehri, kurallarını.
Evet.
Çok boş konuşuyorlar. Can sıkıyor.
Bir de o doktor özellikle.
Ha, belli zaten. İhbar falan diyor da orada ihbar falan yok.
Yeni yetmeleri yapıyorlar devlette.
Ha, yanlış yapıyorlar işte. Sunucu bu arada non-whitelist ama çok büyük bir yanlış. Ben bu sunucuyu hatırlıyorum. Burada biraz kalite vardı. Kalite olan kaliteden gram eser kalmadı. Eski halimden eser yok şimdi. Biliyor musun sen bu şarkıyı kral?
Yok bilmiyorum da sesin güzelmiş.
King. Ha, yok pek güzel değil sesim ya.
Bir türkü patlat bakalım.
Evet, neydi? Bu gece karakolluk olabilirim. Yer ben belanın ta kend. Kral görüşürüz, teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sesin güzel bu arada. Ne demek, görüşürüz Allah'a
Yok be. Haydi bay bay. Babacım yanlış anlamazsan bir soru sormak istiyorum kral. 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 Şşş. Alo. Birader. Yeşil kafalı. Antep fıstığı.
Git.
Beyefendi saçınızın mark gitme.
Git.
Ruh hastası mısınız be amına koyayım diyorlar.
Git.
Hasta herhalde.
Uzaklaş.
Sokacağım şimdi sana. 150k, 220k, 100k alamıyoruz. O bir tane Aspo alacağız gidişle bu gidişle. 140k. Açık konuşayım, arabalar kolay alınıyor anladığım kadarıyla. Yani banka kartıyla ödeme. Heh, ödedik abi. 9k'da para kaldı. Yavaş bir amına koyduğum.
Bana mı küfür ettin?
Hayır kral, sana niye küfür edeyim?
Ha, devam et.
Ne oldu kral? Yani niye agresif yaptınız ki? Onu tam olarak anlamış değilim.
Ben agresif biriyim, o yüzden agresif.
Kral yanlış anlama, agresifsiniz ama ben size kötü bir şey söylemedim ki. Niye bana silah çekiyorsunuz?
Yavaş bir amına koyayım demedim mi bana?
Hayır kral, sana niye küfür edeyim?
Amına koyduğum dedim.
Ben arabayla konuşuyorum, telefonla konuşuyorum.
Ha tamam, peki tamam. Kusura bakma, özür dilerim.
Ya Allah Allah, sabah akşam akşam var ya.
Devam et.
Patron. Şşş, lan.
Arabana bin, siktir git.
Şimdi bir dakika.
Ananın kral bak seni bir daha uyarmayacağım ha, bak sana söylüyorum. Tamam, anladın mı?
Arabana bin, siktir git.
Antep fıstığı kafasına neyse ben saygımı bozmayacağım.
Sikerim hayırtırım.
Tabi tabi siz yaparsınız hocam, siz kralsınız zaten.
Siktir git. Paşa paşa gideceğim.
Tabi tabi.
Paşa paşa.
Tabi. Pardon kral. Ya abi herkes trole vuruyor. Ben de mecburen trole vurarak biraz çalışma yapıyorum arkadaşlar. Ama kemerimizi taktık abi. Hayırlı işler. Hadi bakalım. Baba kral kimse yanlış anlamasın ama yani bizim de bu şehirde bir ismimiz var. Bir namımız var yani. Kimse bize öyle siktir git falan diyemez. Bir mekanik bulalım, şu arabayı bedavadan mekanikleştirelim. Baba hemen şuradan sarı sayfalar. Zikzak satılır. 7.5 indirim yok. Anonim. Ne diyor amına koyayım. Serdar Ortaç. Mekanik aktif mi? Ha, şurayı arayalım.
Babacım telefonu bir açarsan. Açmıyor. Yani müşteri kaybı abi. Siz olun, böyle yapmayın arkadaşlar. Şöyle hemen. Şurada bir yerde bir tane daha vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan sahibi koyduk baba, yapıştırdık aşağı. Mekanik vardı acaba mı buranın mekaniği? O da var. Burası işlek bir yer ama. Arkadaşlar sunucuda 350 falan kişi oynuyor ama ben vallahi iş kimseyle mi? İnsanlar ne yapıyor acaba? Sıkıldım yani işin açığı biraz. Bir ortama falan atılabilseydik. Ama şu ana kadar pek fazla bir şey rol odaklı bir sunucu olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha neyse. Rol bilmeyen arkadaşlar var diyelim. Umarım fikrimiz değişir ilerleyen dakikalarda. Taksi var mı? Baba şey, taksi var mı? Adam aradık, adam açmıyor ya. Ne galeri diyor ki onu da okuyalım. Ha, kocaman yazıyormuş. Mamba mekanik. Mamba. M harfiyle baba. Ben şuradan M'ye geliyoruz. İyi yakınmış baba. Şuradan hemen sağa sol kıvrıldık mı? Mini Cooper'ımızla oradayız inşallah. Buradan akalım abi aşağı doğru. Baba cadde herkese cadde, anlatabiliyor muyum? Adamlarla biraz sohbet etmek istiyorum ya. Dur bakayım. Sopa, bıçak, mermi ne ararsanız var. Aramanız yeterli. Job satılır. Buyur kral, buyur. Aa, kral iyi misin ya?
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin paralar. Arkadan vurdu.
Kral şehirde yeniymiş, param yok ya. Yazsana telefon numaramı.
Kolay.
0550. Kolay gelsin ya. Oğlum sinyal nasıl kapanıyor ya? Cadde herkese cadde dedik. Sinyalde bir kapatabilirsek. Eyvah kelepçe alınır mesajı geldi. Bu adamı dolandırmaya çalışalım bakalım. Oha. Oğlum kimse açmıyor lan bizim telefonlarımızı. Niye ki acaba? Sunucunun non whitelist arkadaşlar bu arada. Açmıyorlar abi, bilmiyorum. Çözemedim. Yoksa MTA sunucularının yaptığı gibi bu arkadaşlar da hani olmayan reklamları mı paylaşıyor? Otomasyon. Aha orada. Adam orada. Buraya nasıl gireceğiz ki acaba? Kral merhaba.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Senin telefon numaranın sonu kaç?
Niye?
Dur bekle bakayım. Şu adam kim? Şu an çalan var mı? 59 sonu.
Ay kardeşim.
Alo.
Niye arıyorsun?
Merhaba dostum.
Merhaba.
Mekaniktiniz değil mi?
Evet, mekaniğiz.
Baba az önce aradım, niye açmıyorsunuz? Bakın müşteri kaybı.
Müşteriyle uğraşıyordum ben de.
Ama açabilirsiniz o sıra beyefendi.
Müsait.
Şu an müsait değilim dersiniz. Kral arabama ne yaptınız kral?
Buyur kral.
Benim arabaya ne yaptınız baba?
Buyur. Araba
Araba burada.
Pembe olan mı?
Yok bu değil.
yo yo.
Nerede?
Kanki biri geldi.
Arkadaşlar ufak bir oyundan düştüm. Ondan sonra arkadaşlar hemen lastiğini dat dat yapmış. Getir. Okey. Bu işte kardeşim o araba. Benim arabam bu.
Bu değil.
<laughs>
Şimdi sizi nasıl sikeyim arkadaşlar? Biraz anlatsanıza. Yani ayıp değil mi yaptığınız?
Neon koyduk.
Yani ne ön koydum, pembe yapmışsın birader. Bak neden yalan söylüyorsunuz peki o zaman? Benim arabama izinsiz. Patronunuz kim abi sizin?
Abi niye
Kuzen burada boş boş konuştun, ondan sonra geldin troll gibi davrandın.
Patronunuz kim abi sizin?
ne yapacağım patron?
Sen ne yapıyorsun ya?
Troll ne hocam?
Tamam patron benim.
Bir saniye.
Tamam patron benim.
Troll derken onu anlayamadım.
Şakacı gibi geldin burada aramızda.
Ne şakacılıkla ne alakası var?
Ne yapıyorsun sen ya?
Aradım, telefonu açmadınız. Ben de dedim ki telefonu açın, müşteri kaybına uğrarsınız dedim. Size ticari bilgimi sizlere aktardım aslında ben burada.
Ondan sonra ne yaptın?
Ama siz ne
Bağırma lan,
Ha.
yaptınız? Bu arabayı pembeye boyamışsınız.
bağırma lan, bağırma lan.
Kardeşim çıkacağım mı çıkmayacağım?
Bağırma kardeşim.
Tam arabanın rengini düzelteyim, çıkacağım mı?
Arabamı düzelt abicim.
Tamam.
Arabamı da fulle. Abi bakın olmaz böyle, ticari ahlakınızı sevmedim.
Niye fulluyorum arabanın parasını ver.
Vereceğim oğlum zaten.
Kaç aldın arabayı?
Arabayı hangi renge boyamışsın biliyor musun?
Ha.
Pembe renge boyamışsın.
Biz onu sormadık kardeşim. Zaten yaptığımızı biliyoruz.
Görüyoruz ya.
Yaptığınızı biliyorsanız o zaman hesabını da vereceksiniz.
Ha. Hadi ne oldu?
Bekleyin. Bekleyin abi. Hangi renge boyadıysanız Aynı öbür şekilde kendi arabanızı bu renge boyayıp size etek giydirip gezdirteceğim ben sizi bu şehirde bu
Tamam ver. Tamam sen de. Tamam.
Hadi yapmazsa seni
saatten sonra. Hadi bakalım amcıklar. Abi kafalarına göre biz orada bir bayıldık ayıldık. O sıktılar mı lan? Vallahi sıktılar baba, kaç. Kaç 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 kaç. Siktir, buradan çıkış var mı? Evet baba, hayırlı işler. Şimdi baba cadde herkese cadde, beni dellendirdiler. Orada bir arkadaşlar oyunum crash verdi. Sizlere bunu yansıtmazdım aslında ama bu adamlar kafalarına göre aracımı pembe renge boyamışlar. Adamın da numarası var, bir arayayım söveyim. Şuydu.
Alo.
İzleyin bu saatten sonra adamın götünden nasıl kan alınır.
Ha.
İzleyin bakalım, izleyin, izleyin.
Tamam. Tamam.
Geliyorum şimdi 5 dakikaya.
Tamam.
Arkadaşlarımı çağırdım. O dükkan kapattı. Arabamı pembe renge boyamışlar kafalarına göre. Valentina emlak, gidelim emlak. Selamun aleyküm, emlakta mısın?
Değilim şu an, bir şey mi oldu?
Ne zaman geçeceksin?
Şimdi geçerim istiyorsan.
Sen şeyde misin aynı zamanda? Mekanik mi vardı sizin aynı zamanda?
Mekanik var aynen.
Seslenem. İsmi neydi?
Mekanik 70, yok yok.
Deniz kenarındaki mi?
Yok yok yok, orası Mamba'nın ya. Hemen söyleyeceğim. Koordinatlarını ekleyin.
Hmm.
Aynen 70-89. 70-89 diyor şu an.
Deniz kenarında değil mi? Oğlum söyleyin abinize. Abinizi ne yapıyorum iyi izleyin bu saatten sonra.
He. Allah, hangi oluşum?
Hangi oluşum diye soruyor. Oluşum neyse. Abi karakola gidelim. Abi ben anlamadım. Şehir bomboş. Kimseyle sosyalleşemiyoruz. Herkes agresif. Herkesin yani şey olsun diye söylüyorum ama yaşları biraz ufak herhalde arkadaşların. Gerçekten bazen yaş sınırının olmasına adamlara hak veriyorum arkadaşlar ben. Yani yaşı küçük olup da çok güzel rol yapan kardeşlerimiz de var. Yok değil. Abi bu şehirdeki adamlar nerede sosyalleşiyor? Bu motel boş. Bunların motelde buraymış abi ama yok. Kimse yok abi. Anlayamadım, çözemedim. Enteresan. Harbi çok enteresan. O hastaneleri burada değil zaten. Hastaneleri aşağıda bir yerde. Saçma sapan bir yere hastane yapmışlar. İkinci hastane. Alışık olmadığımız yer. Ben böyle hani hastaneyi standardın dışında yaptıkları zaman pek hoşuma gitmiyor arkadaşlar işin açığı. Şimdi polis abilerimizin yanına gidelim. Selamun aleyküm diyelim. Abi çetelerin mahallesine gidip sohbet edelim. Motel yapacağız abi mecburen. Mecburen motel yapacağız. Kimse yok çünkü. Kral kafan mı güzel amına koyayım? Numara mı yapıyorsun? Atla. Atla kardeşim. Gel lan. Lan gelsene. Gel gel kardeşim. Gel atla. Nereye gitmek istiyorsun?
Kapışalım mı?
Senin ananla kapışacağım şimdi, az kaldı. Zorla sövdürtüyor bizi, ADK'ya çaktırtıyor ya. Abi neden kimse rol yapmıyor ben anlayamadım. Nerelisin?
Böyle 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 böyle.
Aha.
Böyle.
Amına kodumun çocuğu seni.
Alo.
Çek lan sağa orospu çocuğu.
Alo. Neredesin?
Sana ne?
Soruyorum.
Sen kimsin kardeşim?
Pembe değil miydin sen? Arabası pembe olan değil miydin sen?
Sen kimsin oğlum? Pembe ne?
Sen o değil misin? Arabası pembe olan.
Baba o ne kardeşim, ne pembesi, bizi şey mi, gay mi diyorsun yani bize? Pembe pembe.
He, yo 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 yo. Öyle başka biri vardı da.
Ha, sen kimsin?
O yüzden sonra.
Sen kimsin? Sen kimsin diyorum. Cevap versene amına koyduğumun. Mal amına koyayım ya. Kapatmıyor da. Direkt git. Yani ben bu sunucuda herhangi pek fazla bir rol döndüğünün kanaatini getiremedim arkadaşlar. Umarım normal whitelist'e dönerler.
sanırım arka kapıda sokmuşlar. <laughs> İpneye bak.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar 5. crash yiyişim ve evet.
<laughs>
Gördünüz. Evet. Arkadaşların maksimum rol kapasitesi, maksimum yapabilecekleri rol.
Gençler nereye çıkıyorsun oğlum?
Dur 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 dur.
Nereye çıkıyorsun? Hayırdır?
Ben onu sikeceğim, indir onu. Patlat arabanı.
Vur vur vur.
Güvenli bölgeden çıkartmaya çalışıyorlar. Vur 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 diyorlar. Gel amına koydum bunu oğlum, gel. Daha fazla vurun da şuradan bir çıkayım amına koyayım.
Atla atla. Atla atla. Ez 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 kaçma.
Şimdi ez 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 diyor.
Helalsin.
Helalsin mi? Amcık ezemiyorlar amına koyayım. Siz ne salak bir türemesiniz ya. Bu kadar salak olduğunuzu bilmiyordum. Bunlar niye benim içimden geçiyor? Senin ananı... Abi muhabbeti keser misiniz ya? Bunu yapamazsın kral. Valla iyi bug'ını çözmüş muhabbetin.
Nereye lan?
Bekle.
Ne oluyor oğlum?
Özellikle bunları banlatmazsam şerefsizim arkadaşlar. Hadi bakalım.
İndir la be.
Bunlar oluşumu.
Dur Ne oldu lan buna?
Ne oldu yavrum?
Bekle.
Ne oldu lan buna?
Çekil çekil çekil.
Çekil sen, çekil çekil. Bu
Arkadaşlar bu Low RP'de daha fazla sizler de oynamayın. Ben artık
etek giydiriyordun, ne oldu?
Ne oldu?
ananıza şimdi biraz sonra nasıl giydiriyorum iyi izlersiniz.
Hadi siktiğimin piçi.
Lan ne oldu? Bir şey olmadı.
Hadi geliyoruz, bekle.
Arkadaşlar sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında, girmenizi
Sen bizim mekaniğe mi geleceksin başta?
Basarsın kardeşim mekaniği.
tavsiye etmem. Kendinize iyi bakın.
Öyle yarrağıma bak.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bak şu an bastın.